14 Şubat Sevgililer Günü'nde ünlülerin kimi eşiyle, kimi sevgilisi, kimi de çocuklarıyla fotoğraf paylaştı. O isimlerden biri de tescilli güzel Amine Gülşe'ydi. Fenerbahçe'ye transfer olan ünlü oyuncu Mesut Özdil'in eşi Amine Gülşe, Sevgililer Günü'nün ilk dakikalarında yaptığı paylaşımla gündem oldu. 27 yaşındaki güzel oyuncu eşi Mesut Özdil ve 10 ay önce kucağına aldığı kızının karesini paylaştı. Gülşe, eşi ve kızının fotoğrafını "Benim en güzel 14 Şubat'ım, iyi ki varsınız, sizi çok seviyorum" notuyla paylaştı. Öte yandan eşi Mesut Özdil ve kızı Eda ile İstanbul'da yaşamaya başlayan Amine Gülşe özlem gideriyor. Gülşe son olarak sosyal medya hesabından yaptığı İstanbul paylaşımı ile beğeni toplamıştı. 27 yaşındaki güzel oyuncu Amine Gülşe'ye arasında ünlü isimlerin de bulunduğu takipçisinden hoşgeldin yorumları yağmıştı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.